Kum kabı hakkında bilmeniz gereken her şey. Kum kabı seçerken kedinin boyutunu göz önünde bulundurmalısınız. Yavru kediler için küçük ebatlı kum kapları, yetişkin kediler içinse büyük kum kapları kullanmalısınız. Kedinizin sağlığı için parfümsüz, kokusuz ve tozsuz kumlardan seçmeye özen gösterin. Kumun doğal içerikli olduğuna dikkat edin. Kum kabını gözlerden uzak bir yere koymalısınız. Kedinizin mahremiyeti için bu gerekli. Evdeki her bir kedi için 2 kum kabı kullanmanızı öneririz. Tek bir kap her zaman yeterli olmayabilir. Kum ve kum kabının yanı sıra bir kum kepçesi edinmelisiniz. Kumların etrafa yayılmasını engelleyen bir paspas da temizlik konusunda işinizi kolaylaştırır.